Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda piyasalarda neler olduğunu ve piyasalarda yönün ne tarafa olacağını işlemeye çalışacağız. Mevcut durumda risk iştahı çok oynak. Çok oynak olmasının sebeplerinden bir tanesi bir tarafta enflasyon korkusu, diğer tarafta ise bu enflasyonist ortamın, tedarik zincirindeki sıkıntıların küresel büyümede bir sıkıntıya sebep olabileceği korkusu var. Buna stagflasyon diyorlar. Yani enflasyonla resesyonun bir arada olması korkusu. Bunun en başındaki sebeplerden bir tanesi emtia fiyatlarındaki yükseliş. Burada emtia fiyatlarındaki yükseliş açısından Bloomberg emtia endeksine bakmak ve en son açıklanan Dünya Gıda Örgütü'nün, Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü'nün gıda fiyatları verisine bakmak burada faydalı olabilir. Gıda fiyatları son 2 ayda azalmıştı. Arkasından tekrar yükselişe geçmişti. Biz bugün Bloomberg emtia endeksinde rekor seviyeler görüyoruz. Şu gördüğünüz mavi line çoğu emtiayı da içerisine alan tarım emtiyası olsun, metal olsun, enerji yani petrol, kömür vesaire gibi enerji emtiaları olsun, bunların tamamını içinde barındırıyor ve emtia fiyatlarının son dönemde ciddi şekilde arttığını biz burada görebiliyoruz. İsterseniz şöyle pandemi döneminden bu yana emtia fiyatları ortalama olarak ne kadar artmış? Şöyle bir bakalım. %70'in üzerinde artmış. Bu birebir maliyet enflasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada isterseniz bugün yine Euro bölgesinde açıklanan enflasyon verisine bakabiliriz. Euro bölgesinde açıklanan enflasyon verisi TÜFE biraz gecikmeli geliyor. Bugün üfe açıklandı. Üfe 13.40 geldi. TÜFE 3.4, yani arada her ne kadar bir ay gecikmeli olsa da üfenin Eylül'ünü görmesek de arada %10'luk bir fark var. Bu Türkiye'de %-24'lerde. Yani üreticiler fiyatlarındaki artışları daha hala tüketicilere yansıtamamış durumdalar. Bu dünyanın çoğu yerinde böyle. Avrupa'da böyle. İsterseniz Çin'e bakalım. Çin üfe diyelim. Bu şekilde başlığını arıyorum.
Üfe tüfe farkından bir şekilde gelecek. Şimdi üfe tüfe farkına bakıyoruz. Görüyorsunuz. Bu da en son açıklanan Ağustos verisi. Arada eksi 8.7'lik bir fark var. Yani Çin'de de, dünyaya ürün tedarik eden Çin'de de böyle bir durum söz konusu. Yine aynı şekilde Almanya'ya bakalım. Avrupa'ya baktık ama Almanya özelinde de bir bakalım isterseniz. Üfe tüfe arasındaki fark Almanya'da da eksi 8.6 civarında. Yani gerçekten maliyet yönlü baskılar var. Bu da ister istemez emtia fiyatlarından ve enerji fiyatlarından kaynaklanıyor. Bu sebeple emtia fiyatlarına baktık. Emtia fiyatları içerisinde bir de Brent petrole ve diğer türevlerine bakalım. Yani kömür son dönemde Brent petrolü bir alternatif oldu. Burada Avustralya'nın Newcastle terminalinde çıkartılan kömürler üzerine yazılmış kontratın fiyatını görüyorsunuz. En düşük seviyelerden ne kadar artmış diye isterseniz bakalım. Yani pandemi döneminden şöyle bakıyorsunuz. Yaklaşık 375'lik bir artış var ki şu anda Brent petrolle arasındaki farkı kapatmış. Çünkü bir enerji ihtiyacı var. OPEC bugün petrol üretim hedeflerini yeniledi. 800 bin varillik bir günlük artış yapabileceği düşünürken sadece 400 bin varillik bir üretim artışı yaptılar. Bir önceki ayki artış hedefini teyit ettiler. Böyle olunca pandemi öncesinde günlük 30 milyon varil olan üretim hedefi, üretim anlaşması tekrar 400 bin varillik artışla 27,5'tan 27.9'lara çıkacak. Yani üretim hala şurada da olduğu gibi, isterseniz şu grafiğe bakalım. Pandemi öncesi seviyelerin, hatta daha öncesi seviyelerin çok daha altında kalacak. Buradaki küresel ekonomide talep tarafı, yani büyümeler hızlı bir şekilde V şeklinde toparlanırken, hatta eski seviyelerin üzerine koyarken petrol arzının eski seviyelerine gelmemesi, en azından OPEC tarafında eski seviyelerine ulaşmaması ister istemez dünyayı bir miktar daha enerji darboğazına itiyor. Bu da böyle olunca Çin'de biz 17 tane eyalette fabrikaların kapandığını duyduk. Aynı şekilde kömür fiyatları arttığı gibi doğalgaz fiyatları da artıyor. Şöyle bir kontrat bakalım veya daha önce baktığımız kontratlar Kontratlardan bir doğalgaz fiyatına bakalım. Çünkü doğalgaz fiyatlarındaki artış da ister istemez üretim süreçlerine olumsuz yansıyor. Biz en son Alman BASF kimya şirketinin amonyak üretimini Almanya ve Belçika'da durdurduğunu veya bazı fabrikalarda üretim yavaşlamaya gittiklerini gördük. O açıdan bir de doğalgaz kontratlarına bakalım. Şöyle şurada gördüğünüz üzere doğalgaz kontratı rekorlara doyamıyor. Yani 2020 yılındaki pandemi nedeniyle gördüğü düşük seviyelerden yaklaşık 3206 bu Bloomberg'teki doğalgaz kontratı, jenerik doğalgaz kontratı yaklaşık 3000 kat yükseldiğini gördük. Bunun sebeplerinden en önemli sebebi Rus doğalgaz akışının azalması sebebiyle stokların tarihsel ortalamasının %20 altında olması ve Trump döneminde Kuzey Akım 2 projesinin CAATSA içerisine alınması sebebiyle Rusların burada bir miktar daha kendi önemlerini hissettirmek adına Avrupa'ya daha az doğalgaz akışı sağlamaları ve bu kışın sert geçeceğine yönelik beklentiler, yani spekülasyonlar burada doğalgaz fiyatlarını çok hızlı bir şekilde artırmış gözüküyor. Toparlamak gerekirse artan emtia fiyatları ve enerji fiyatları hem şu anda bizi bir enflasyonist ortama sürüyor ki burada zaten en başında TÜFE ile üfe arasındaki negatif farkları göstermiştik ki çift haneli seviyelere ulaşan farkları göstermiştik. Burada maliyet baskılarının arttığını görüyoruz. Hem de artık bazı yerlerde enerji tedarikinin kopması yüzünden ki dünyanın en önemli üretim üslerinden Çin'de üretimin durması, fabrikaların üretime ara vermesi gerçekten küresel enflasyon açısından ve küresel ekonomi açısından ciddi olumsuz gelişmeler ve gelecek dönemde belki de burada çok daha farklı şeyler olabilir. Yani bir taraftan Çin ekonomisinin soğuması iyiymiş gibi gözükebilir ilk etapta emtia fiyatlar açısından, ancak orada ciddi bir üretim olduğu için Çin'de üretimin soğuması demek birim ürün fiyatlarının artması demek. Hem bir taraftan ekonomik faaliyetler, iktisadi faaliyetler bir taraftan aksayacak. Bu dünyanın geri kalanına olumsuz yansıyacak. Hem de akabinde emtia fiyatları azalsa da birim ürün fiyatlarında bir artış olacak. Çok karma karışık, çok keşmekeş bir piyasa meydana gelecek. Şimdi bugün piyasalardaki en önemli sebeplerden, en önemli gelişmelerden bir tanesi bu enflasyon gelişmeleriydi ve tedarik zincirindeki sıkıntılardı. Diğer bir sıkıntı ise borç tavanı meselesi Amerika'da. Borç tavanı meselesine bir bakış atmak gerekirse nedir bu borç tavanı? Şöyle baktığımız zaman borç tavanı yasalarla Amerikan hazinesinin borç stokunun belli bir tavanda frenlenmesi manasına geliyor. Şu anda yasalarla Amerikan hazinesinin borcunun 28,5 trilyon dolar aşmaması lazım ki zaten şu anda tavana yapışmış durumda. Buradaki veriler biraz gecikmeli gelse de zaten şuradaki tavana yapıştığını görüyorsunuz. Eğer Amerikan hazinesi borçlanamıyorsa Amerikan hazinesi operasyonlarını sürdürebilmek için, memurların maaşını ödeyebilmek için ve diğer sosyal hakların karşılığında para transferleri yapabilmek için, cari transferler yapabilmek için yani elinde bir nakdin olması lazım. Peki bu nakit ne durumda diye baktığımız zaman bu nakit mevcut durumda sadece 132 milyar dolar civarında. Bu 132 milyar doların 18 Ekim'e kadar sıfırlanması bekleniyor. Eğer bu vakte kadar demokratlar geçici bir şekilde borç tavanını artıramazlarsa, yani 28,5 trilyon doların üzerinde yasal olarak borçlanma imkanı oluşturamazlarsa bu nakidi artırmak zorundalar ve bu nakidi nasıl artırılacağı şu anda piyasalarda konuşuluyor. Kimisi 1 trilyon dolar civarında yasalar platin coin, yani platin madeni para basma yetkisinin olduğunu söylüyor. Bunun yapılabileceği söyleniyor. Hatta buna nükleer seçenekler olarak bunu ifade ediyorlar. Bu nükleer seçeneklerden diğer bir tanesi Fed'in şu anda bilançosunda bulunan 5.5 trilyon dolar. İsterseniz onu da gösterelim. Fed bilançosundaki şöyle breakdown'una bir bakalım. Bu değil. 5.5 diye hatırlıyordum. 5.4 trilyon dolarlık hazine tahvillerinin bir kısmının affedileceğini, yani onların borcunun tahsil edilmeyeceğini ve borç tavanının 28,5 trilyondan aşağı düşeceği şeklinde bir seçenek var ki bu aslında piyasayı en fazla olumsuz etkileyebilecek seçeneklerden bir tanesi. Çünkü basılmış bir para tekrar döndürüp dolaşıp piyasaya tekrar basılacak ki gerçekten olumsuz. Onun haricinde Amerikan hazinesinin Elinde bulunan, yani Amerika'nın sahipliğindeki altınların yeniden değerlemeye sokularak bu yeniden değerleme karşılığında bir miktar paranın Amerikan hazinesine aktarılacağı yönünde bir seçenek var. Yine Amerikan tahvilleriyle alakalı diğer bir seçenek daha var. Bazı tahvillerin, özellikle uzun vadeli tahvillerin daha yüksek faizle switchlenmesi, yani o daha yüksek faizlerin ihraç edilmesi karşılığında o tahvillerle değişimlerin yapılması durumunda arada bir nakit oluşuyor. Çünkü faiz yükseğin fiyatı düşük oluyor. Fiyat düşük olduğu için de borç daha düşük hale geliyor. Bu arada oluşan bir nakit var. Bu şekilde de bu borç tavanının aşılabileceğine yönelik bir takım şeyler var. Ancak bunların çoğunluğu, yani demokratların geçici bir borç tavanı artışı haricindeki nükleer seçeneklerin tamamı piyasayı bozabilir. Hatta burada bir default olursa, yani Amerikan hazinesi bir şekilde, yani nükleer seçenekler ve demokratların kendi istekleriyle veya demokratlarla cumhuriyetçilerin bir partizan olarak burada borç tavanını artıramadıkları bir durumda Amerikan hazinesi borçlanamazsa ve faaliyetlerini devam ettirebilmek adına, minimum seviyede devam ettirebilmek adına çok daha olağanüstü tedbirlere ortaya çıkarmaları halinde ve daha sonra buradaki keşmekeşliğin, buradaki kaosun Amerikan hazinesi tahvillerinin faizlerini ve ana paralarını ödeyemeyecek duruma geldiği zaman, yani Amerikan hazinesinin temerrüde düştüğü anda veya bunun anlaşıldığı zaman gerçekten piyasa faizlerinde ciddi bir yükseliş olabilir ki Amerikan hazinesi tahvillerinin faizlerinde piyasanın çok ciddi hassasiyeti var. Bu sebeple burada görülecek bir hızlı yükseliş ciddi şekilde piyasada acayip bir risk off modu oluşturabilir. Bu her şey açısından olumsuz. Bu IMFX açısından da olumsuz. TL açısından da olumsuz. Küresel borsalar açısından da olumsuz. BIST açısından da olumsuz. Bu sebeple bu sürecin kazasız belasız atlatılması lazım finansal piyasaların en azından bu süreci daha hasarsız bir şekilde atlatabilmeleri için. O açıdan bu dönem çok önemli gözüküyor. Bu dönemde her şey geri plana atılmış durumda. Zaten Yaptığımız analizde, çektiğimiz videomuzda ilk kısmında enflasyonist baskılar ve enflasyonist baskıların tedarik zincirindeki sıkıntılarla birleşmesiyle birlikte bir stagflasyon riski, üzerine de böyle bir borç tavanı riski gerçekten bu dönemde tahmin yapma ihtimalini, tahmin yapma durumunu çok imkansız hale getiriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.